Kur'an Meali Hüd Suresi 1 ile 20 ayet. Bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. Hud Suresi 123 123 ayet olup 12, 17 ve 114 ayetler Medine'de, diğerleri Mekke'de inmiştir. 50 ila 60 ayetlerde Arabistan halkına gönderilmiş peygamberlerden biri olan Hud A. S. I. N. hayatından bahsedildiği için sureye bu isim verilmiştir. Yunus suresinden sonra inmiş olup onun devamı niteliğindedir. İtikada ait esasları, Kur'an'ın mucize oluşunu, ahiretle ilgili meseleleri, sevap ve cezayı ve H.Z. Hud'dan başka Nuh, Salih, İbrahim, Lut, Şuayb ve Musa, A. S. gibi peygamberlerin kıssalarını ihtiva etmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1.